Evet arkadaşlar, İlk videomuzda İngilizceyi nasıl öğrenmemiz gerektiğinden bahsettim. O videomuza ulaşabilmek için sağ yukarıda bir sekme bırakıyorum. Oraya tıklayarak geçmiş videomuza ulaşabilirsiniz. Şimdi de ikinci videomuza temel konularla devam ediyoruz. Burada temel konuları oluşturan konular alfabe, selamlaşma ve vedalaşma, hal hatır sorma, isim sorma, memleket, oturulan yer sorma, sayılar, yaş sorma ve söyleme, kişi zamirleri, gün, hafta, ay, yıl ve benzeri. Bu konuların tamamı temel konulardır. Temeli atılmamış bir bina nasıl sağlam olmayıp yıkılmaya müsaitse bu konularda sağlamlaştırılmadan ilerlenilirse İngilizceyi tam kavrayamayız. Şimdi temel konuların ilk başlangıç konumuz alfabelerdir. Alfabeler sırasıyla burada göründüğü gibidir. Alfabeleri sırasıyla okumaya başlayalım. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Şimdi burada sırasıyla okuyup ezberlemeye çalışırsak bu ezberciliktir. Bizler de ezbercilikten uzak mantığına doğru yönelerek öğrenmeye çalışalım. Harfleri sırasıyla değil, ortadan, baştan, sondan, herhangi bir yerden seçe seçe bu şekilde harfleri görüp okunuşlarına bakmadan okumaya çalışalım. Takıldığımız yerleri tekrardan bakıp geri dönüp tekrar okumaya çalışalım. Türkçe'de olmayıp İngilizce'de olan harfler hangileriymiş? W, X, Q. Türkçe'de olup İngilizce'de olmayan harfler Ç, Ş, yumuşak G, Ü, Ö. İngilizce küçük harflerde I yerine I harfi kullanılır. Büyük harflerde tam tersidir. I yerine I harfi kullanılır. İlk konumuzu tamamladık. Bu konu hakkında tekrar üzerinden geçip bunu sağlamlaştırın. Sonra ikinci konumuz selamlaşma ve vedalaşma. Burada selamlaşmada hello, merhaba, hi, selam, good morning, günaydın, good afternoon, tünaydın, good day, iyi günler, good evening, iyi akşamlar, good night, iyi geceler. Bunlar selamlaşmada kullanılan bilinen kelimelerdir. Şimdi de vedalaşmaya bakalım. Goodbye, güle güle, hoşça kal. Bye bye ya da sadece bye'ı kullanırız. Güle güle, hoşça kal. Aynı anlam taşır. See you, görüşürüz. Görüşürüz derken sonra görüşürüz, yarın görüşürüz, daha sonraki zamanlarda görüşürüz gibi eklemeler yaparak devam edebiliriz buna. Mesela see you later, sonra görüşürüz. See you tomorrow, yarın görüşürüz. Have a nice day, iyi günler. Have a nice evening, iyi akşamlar. Take care of yourself, kendine iyi bak. Take care, kendine iyi bak şeklinde devam ediyor. Bunlar da vedalaşmada kullandığımız kelimeler, cümlelerdir. Bunlar üzerinde cümleler görüp bunlar üzerinde pekiştirmeyi sağlayıp sağlamlaştırdıktan sonra hal hatır sorma kısmına geçebiliriz. Hal hatır sormada Hi, how are you olarak selam, nasılsın diye sorarız. Karşı tarafta bize eğer iyi ise I'm fine, thanks, how about you? İyiyim, teşekkür ederim, sen nasılsın diye karşılık verir. Bizler de me too, thanks, yani ben de teşekkür ederim anlamında. Bizler de me too, thanks, ben de teşekkür ederim olarak karşılık veririz. Karşı tarafta eğer ki gün ortasındaysa have a nice day, iyi günler der. Biz de you too, sana da diyerek karşılık veririz. Bu şekilde selamlaşma yapılmış olur. Bunlara bakarak, hatta üzerine sizler de eklemeler yaparak bunları öğrenebilirsiniz. Alfabe, selamlaşma ve vedalaşma, hal hatır sorma. Bunlar üzerinde pekiştirmeler yaparak, örnekler yaparak, çalışmalar yaparak bunları sağlamlaştırdıktan sonra isim sormaya başlayabiliriz. İsim sormada ben karşı tarafa Hi, I am Erkan. Merhaba, benim adım Erkan. What's your name? Senin adın nedir? Karşı tarafımızda Mehmet arkadaşım vardır. Hi, my name is Mehmet. Benim adım Mehmet. Nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum diyorum. Pleased to meet you Erkan diyerek bana karşılık vermiş oldu. Burada neyi gördük? Selam verip kendi adımı söyleyerek kendimi tanıtıyorum. Sonra karşıdakinin ismini soruyorum. Karşı tarafımdaki kişi de bana kendi adını söyleyerek bana cevap vermiş oluyor. Ben de tanıştığımıza memnun oldum diyorum. Karşı tarafımdaki de bana tanıştığımıza memnun oldum diyerek bu tanışmayı, isim sormayı sonlandırmış oluyor. Bu konu üzerinde çalışmalar yaparak bunu da pekiştirmeyi sağladıktan sonra sonraki konumuz olan memleket, oturulan yer sorma ile devam edelim. Memleket, oturulan yer sorma. Where are you from? I am from Turkey. Which city? Ağrı. Where do you live? I live in Istanbul. Burada ikili bir diyalog var. Buradan neyi anlayacağız? İlk olarak nerelisin diye sordum. Türkiye'liyim dedi. Hangi şehirdensin? Ağrı. Peki nerede yaşıyorsun? İstanbul'da. Bu şekilde bir memleket, oturulan yer sorma olarak bir diyalog var. Memleket, oturulan yer sorma konusunda öğrenmemiz gerekenden bahsettim. Sizler de üzerine katarak ve üzerinde çalışmalar yaparak, pekiştirmeyi sağlayarak bu konuyu sağlamlaştırdıktan sonra sayılar konusuna geçebiliriz. Burada sıfırdan 1000'e kadar nasıl yazıldığını, nasıl okunduğunu göreceğiz. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 1000. Bu şekilde okunmakta. Bunları harflerde olduğu gibi karışık olaraktan okumaya çalışın. Mesela 13, 13, 6, 6, 60, 60, 16, 16. Okunuşlarına bakmadan direkt gördüğünüz herhangi bir sayıyı okumaya çalışın. Tabi okurken mesela 5 ne diye sorduğumda 1, 2, 3, 4, 5. 5. Evet. Cevabı 5 demememiz lazım. 5'i sorduğum zaman direkt 5 demeniz lazım. Karışık bir şekilde okunuşlarına bakmadan okumaya çalışın. Takıldığınız yerlerde tekrar bakıp tekrardan yaparak bunu pekiştirmeyi sağlayın. Sayılar konusunu da öğrendik. Şimdi de yaş sorma ve söyleme. How old are you? Kaç yaşındasın? I am 18 years old and you? 18 yaşındayım. Sen kaç yaşındasın? I am 19 years old. 19 yaşındayım. Yaş sormada öğrenmemiz gerekenden bahsettim. Dikkat ettiyseniz eğer sayılarda tam öğrendiysek eğer yaş sormada sıkıntı çekmeyiz fazla. Sayılarda biraz eksikliğimiz, takıldığımız yerler varsa yaş söylerken biraz duraksamalar yaşayabiliriz. Buna da dikkat etmek lazım. Yaş sormayı da bitirdik. Şimdi de kişi zamirleriyle devam edelim. Kişi zamirlerinde tekil ve çoğullar var. Tekilde I ben demek, you sen, he erkekte o demek, she kız olarak o demek, it hayvan, eşyada o demektir. Bunlar tekillerde. Çoğulda da we biz, you siz anlamındadır. They onlar demektir. Kişi zamirlerini de tekil ve çoğul olarak gördük. Şimdi de gün, hafta, ay, yıl ve benzeriyle konuyu sonlandıralım. İlk olarak bilmemiz gereken kelimelerden yıl, year, ay, month, hafta, week, hafta sonu, weekend, hafta içi günler, weekdays, gün, day demektir. Günlerden Monday, pazartesi, Thursday, salı, Wednesday, çarşamba, Thursday, perşembe, Friday, cuma, Saturday, cumartesi, Sunday, pazar günü. Aylar January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Okunuşları bu şekilde. Bunları da günlerde olduğu gibi öğrenmeye çalışın. Videomuzun sonuna geldik. Burada dikkat etmemiz gerekenlerden, yani ezbercilikten uzak olmamız gerekenlerde alfabe, sayılar, gün, hafta, ay, yıl ve benzeri konularına dikkat edin. Bu konularda, yani buradaki saydığımız kaç tane konumuz var? 9 tane konu var. 9 tane konunun 9'unu da sağlam bir şekilde öğrendikten sonra sonraki konular ile devam edebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Bundan sonraki videoların devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Videomuzu beğenerek de kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. İyi günler.